Selamlar arkadaşlar. Zafiyetli kod analizi serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an önümüzde bir P H P kodu var. Burada bir denial of service, yani dos zafiyeti var. Bu zafiyetin nereden kaynaklandığını bulup bunu tespit edip nasıl olsaydı zafiyet olmazdı muhabbetini yapıp bu videoyu bitireceğiz. Eğer videolarım hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi gelin videoya geçelim. Her zamanki gibi ilk başta ihtiyacımız olan bazı şeyleri projeye dahil etmişiz. Şu an bizim bununla işimiz yok. O yüzden burada durmayacağız. Title adında bir değişkenimiz var. Design'ında bir değişken oluşturmuşuz. Aşağı doğru inelim. Şurada bir fonksiyon olduğu için bu fonksiyon kendi başına çalışmayacak. Çağrıldığı zaman çalışacak. O yüzden buna zamanı geldiğinde giriş yapacağız. Aşağı doğru inelim şimdi. Ve burada bir H T M L sayfam var. H T M L sayfam içerisine title ve design değişkenlerini nereden alıyor? Burada bir template rendering var aslında. Yukarıdaki ve şurada belirtmiş olduğumuz P H P değişkenlerinden alıyor. Şuradaki P H P echo satırına bakalım. H iki etiketiyle generate an invite link demişiz. Sonrasında altında bir if bloğu var. Bu if bloğu içerisinde U R L'deki get parametresindeki from parametresini ve to parametresini kontrol ediyoruz. Hangi operatörle? Or operatörüyle. Orada olay neydi? Ya bu ya bu. Bunlardan birinin true dönmesi, şu iki ifadeden birinin true dönmesi bu bloğun içerisine girmemiz için yeterli. Eğer örnekle göstermek gerekirse arkada şöyle bir şey var. H T T P localhost olsun. Sonrasında from mesela Resul to YouTube olsun, tamam mı? Böyle bir şey yaptım. Bunlardan herhangi birinin ayarlanmış olması yeterli. Yani şu da okeydi normalde. Çünkü bunun içerisine or operatörüyle gireceği için burası true olacak ve buraya girdim. Burada kalsın geri. Your link deyip invite link fonksiyonunu burada çalıştırmışız. İçerisine de U R L'deki çektiğimiz from ve to parametrelerini yollamışız. Hemen invite link'e gidelim. Burada değişkenler oluşturmuşuz. F, T ve L adında. F değişkeni, bakın int val'ın ne işe yaradığını göreceksiniz. Get the integer value of a variable. Yani bizim ona verdiğimiz şu string ifadenin, şuradaki string ifadelerin uzunluğunu aslında hesaplıyor. Örneğin şu an from Resul YouTube to şeklinde Resul'da kaç harf var? beş. From beş olacak. Burası beş. To, to kaç? bir, altı, yedi. yedi oluyor aynen öyle.
Ve elimizde şöyle bir alfabe var. Invite şu an boş. Link oluşturmamışız. Muhtemelen birazdan link oluşturacağız. İlk başta F ve T değişkenlerinin uzunluğunu, aslında from ve to değerlerin uzunluğunu kontrol ediyoruz. From sıfırdan büyük mü? Evet büyük, bakın beşti. on altıdan küçük mü? Evet küçük, buraya girdi. Ve operatör olduğu için ikisinde true olması lazım. To altmış dörtten küçük mü? Evet küçük, buraya da girdi. Bu eşit eşit false'sa true true döndüğü için şurası bize de dönecek. True. True eşit eşit false mu? Değil. False. O yüzden buraya girmeyecek ve doğal olarak bir sonraki aşamaya geçmiş olacağız. Geçtik bir sonraki aşamaya. Burada bir for değişken oluşturmuşuz. For döngüsü oluşturmuşuz daha doğrusu. I nereden geliyor? For'dan. Şu an i'yi şöyle düşünebilirsiniz. I şu an benim from'um neydi? Benim from'um beş. I şu an beş. Sonrasında i eşit olmadıkça to'ya. To ne? yedi. yedi eşit olmadıkça i'yi de sürekli bir artırmışız. Yani aslında burada i şu an beşten başlayacak. beş, altı olacak. iki değer alacak. Sonrasında burada bir rand fonksiyon var. Bakın ne yapıyormuş? Rastgele sayı üretiyor. sıfırla şunun uzunluğu kadar. Bunun kaç olduğunu bilmiyorum. Bunu on altı diyelim. sıfır ile on beş arasında bir sayı üretiyor ve buradan bunu seçiyor. İndeks olarak seçmesini sağlıyor. Örneğin iki ürettiğinde şunu seçecek, bunu seçecek. sıfır, bir, iki. iki dediğinde mesela şunu seçecek. C'yi. Gelecek buraya invite'a C'yi ekleyecek. Sonra mesela F'yi seçecek. F'yi ekleyecek. Invite böyle bir şey yaptı. Sonrasında şu kısmın çok önemi yok. Localhost olacak burası. Bizim sunucuyu orada ayağa kaldırdığımızı varsayıyorum şu an. Şuradaki U R L'den dolayı. Sonra invite ekleyecek. Yani arkada şöyle bir link oluşturuyor aslında. Link eşittir H T T P C F diye bir link oluşturuyor. Yani ilk bakıldığında burada bir zafiyet yok gibi. Ama bir şuradaki gönderme işleminin her iki değerden birinin ayarlanmış olması yeterli olduğu için bu beni huylandırdı. Yani ben bunun içerisine sadece from yollayabiliyorum. Sadece to yollayabiliyorum. Örneğin sadece from yolladığım senaryoyu düşünelim. Sadece from olacak. Geldim buraya. To olmadığı için burası sıfır dönecek. From beş to sıfır. Bunu tekrar eski haline getireyim. Buraya geldi. From sıfırdan büyük eşit mi? Büyük eşit. on altıdan küçük mü? Küçük. To da altmış dörtten küçük mü? Küçük. Yine burası true dönecek. True eşit eşittir false. Burası bize false dönecek ve bu if bloğuna girmeyecek. Yine buraya geçtik. Sonrasında i'miz neye eşit? Bu from'a, yani beşe. I neye eşit olmadıkça to'ya, yani sıfıra.
Sıfır eşit olmak için i'yi artırıyoruz. Yani şu an i beşten başlayacak. Sürekli artacak. Bu durumda şöyle bir şey var. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz diye gidiyor. Ve sıfır eşit olmayacak. Abi i zaten sürekli artıyor. Hani sıfır eşit olması şu an bu durumda mümkün değil. Azalmıyor ki. Azalsa ancak sıfır eşit olmama koşulunu kontrol edebilirdim. O yüzden bu for'a girdiğimiz zaman şu anki durumda içinden çıkamayacak. İçinden çıkamayınca da ne olacak? Sunucu cevap veremeyecek. Bu da bize hangi zafiyeti gö- gösterecek? Denial of service. Hizmet dışı kalacak yani sunucumuz. Evet, zafiyetin ne olduğunu tespit ettik. Nerede olduğunu da tespit ettik. Ama asıl kaynaklandığı nokta burası değil açıkçası. Tabi burada da düzeltilmesi gereken şeyler var, ayrı mesele de. Asıl kaynaklandığı en önemli nokta burada. Şunun ve operatörüyle gö- gönderilmesi lazımdı. Bu durumda ikisinin de ayarlanmış olması gerekiyor. Ama bu yine de olayı fixlemiyor. Neden? Çünkü şurada i'nin two'ya eşit olup olmama durumunu kontrol ediyoruz. Örneğin şöyle bir şey de olabilirdi. Ben two'yu üç yazarım. Two yerine mesela şöyle bir şey yapsam. Two eşittir A B C yazsam bu beş, bu üç. Ben two'yu ne yaptım? üç yaptım. O zaman burası üç olacak. Yine burada beşten başlayacak. Sürekli artacak ama üç olmayacak. Yine aslında burada bir sonsuz döngü oluşuyor. Hani bu for'da da bizim değişiklik yapmamız lazım. Bunu şöyle kontrol edebiliriz. Burada yapılmaya çalışan şey bir kere yanlış. İ'yi neden from eşitliyoruz? Yani neden sıfır yapmıyoruz? Sıfırdan başlasın abi. two'ya kadar gitsin. Önemi yok. Yani bir amaç rastgele bir link oluşturmak değil mi? two'ya kadar gitsin ve sürekli artırsın. two mesela üç oldu şu anki bu durumda. Arkada şöyle bir şey çıkacak. Invite'ımız bu for'dan çıktığında şöyle olacak. Rastgele buradan mesela A'yı aldı, F'yi aldı. Sonra K'yı alsın. Şöyle A F K olmuş olacak. Ve for'dan başarılı bir şekilde çıkacak her seferinde. Çünkü daha kontrollü olarak ilerliyorum. Umarım bu video buradaki denial of service zafiyetinden kaynaklandığı noktayı anlamanız açısından size fayda sağlamıştır. Eğer sağladıysa beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.